Merhabalar. Bu Pinkerton'la video çekmiştik. Herkes soruyor nasıl meyve veriyor. Şu videosunu inşallah eski videoda bulup paylaşacağım. Yorumlara. Alt dallara hiç girmiyorum bile. Sadece burada bu ağaçları aşı gözü için sert budadığımız halde görüldüğü üzere. Hemen yanındaki de Pinkerton'du. Şu dalda olan meyve o zaman da göstermiştik. Videoyu mümkün olduğunca aynı şekilde çekmeye çalışıyorum. Aynı bölgeden, aynı şekilde. Görüldüğü gibi. Arkadaşlar bu seram yan üç metre. Bu ağaç hiç budanmadı. Bu ağaç yaklaşık on beş yaşında. Ağacın ana gövdesi bu. Ee, zamanda sera olduğu için yanlar kapalı olduğundan ince uzun gitti. Bakın Pinkerton bodur dememizin sebebi bu. Şu anda ağacın ortalama boyu dört dört buçuk civarı. Bu ağaç on beş yaşında. Maşallah maşallah maşallah. Yani canlı göz gibi olmaz tabii ki, ışıkla tam netice göremeyebilirsiniz. Şöyle. Pinkerton. Şimdi soruyorlar Pinkerton nasıl bir bitki? Pinkerton'un meyve sapı çok uzundur. Genelde meyve sap, meyveler tepeden tutar. Tepeden bağlanır. Yapraklar, yaprak kenarları sanki fırfırlı gibi dalgalı olur. Koyu renktedir. Aslında has gibi biraz daha sarımtırak değildir. Hemen şu karşıdaki has, hasım. Bakın onun yaprakları biraz daha sarımtırak dururken bunun yaprakları, bakın hemen önündeki ağaç, bunlar biraz daha koyudur. Tabi o da koyuluk gösterir. Meyvesi puturlu, pürüzlü dediğimiz puturlu. Genelde gramaj olarak iki yüz ile altı yüz elli gram arasında tekabül eder. Bu ağacımızda meyve çok yüklü olduğu için İster istemez e, altı yüz gramları belki bulamayacağım. Zaten bulmak da istemiyorum çünkü çok iri meyve arkadaşlar pazarda tutmuyor. Çok iri meyve olacağına şunlar iki yüz elli, iki yüz yetmiş gram, üç yüz gram bandı bana yeterli. Zaten şu ağaçtaki yük, yani ne söyleyeyim yani şu ağaçta kaç tane meyve var. Şimdi bu meyvenin hepsini ilerletebilecek mi? İster istemez ilerletemeyecek arkadaşlar. Ben istediğim kadar bunun besinini, pH'sını, E C'sini ayarlasam da bu meyve dökmesi de yapabilir daha önümüzdeki sıcaklara. Şimdi gelelim dökülmeye. Görüyorsunuz ağacımın tabanı. Şu anda meyve dökülmem yok. Niye? pH'ını dengelerseniz, E C'yi dengelerseniz, üzerine ağaç aşırı stres yaşamazsa dökme yapmaz. Benim sevdiğim bir ağaç da bu Rit. Amerika'da bolca dikilen, ee, suya hassas bir bitki. Ama bir yıl önce don olsa da öbür yıl meyve verebilen çok sevdiğim bir e, ağaç türevi. Ticari olarak bakıldığı zaman nedeni de meyve sayısı çok fazla oluyor. Verimliliği çok yüksek. Ağaç Şubat, Mart, Nisan'a kadar duruyor. Ama tabii lezzeti düşük. Ben gelir olarak hesapladığım için sevdiğimi söylüyorum. Arkadaşlar Clifton'un. Clifton'un veriminden de memnunum ben. Dikilsin dikilmesin herkesin takdiridir. Hiçbir zaman karşı gelmem. Bu tercih meselesi. Şu günlerde avokado fiyatlarının yüksekliğinden dolayı ben dikiyorum. Bu karışmam. Tercih dediğimiz gibi yine. Hiçbir müşterimin dikimine karışmadım, karışmayacağım da. Evet. Aneyim. Şimdi ee, bazen WhatsApp'tan fidancı arkadaşlar ya bu Fuerte, aman e, Pinkerton mu bir bakıver diye bana bazıları bunu gönderdi. Söyledim. İnanmadı. Arkadaşlar uzun sap benzerliği ve meyve küçükken biraz hafif puturlu oluşundan dolayı bunu Pinkerton'da piyasaya veriyor. Eksi bir nokta birde donan bir çeşittir arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Eksi bir nokta birde donan bir çeşittir. Ha, gramajı düşük mü? Hayır. Bunun zaten ee, beni takip edenler bilir. Bunun iki yüz elli gram, ikincisi bile iki yüz iki yüz elli gram altına gelmiyor.
Harika bir sevdiğim ağaçlardan bir tanesi. Ama donma riski çok yüksek olan bir ağaç. Şu anda meyvenin küçüklüğüne bakmayın. Bunlar beş yüz ile yedi yüz elli gram aralığında birinci sınıf mallar olacak. Beklentim bu. Aynı yaprak yapısı şeye benzer biraz. Ee, Pinkerton'a. Bakın bunun da kenarları fırfırlı gibi. Koyu yaprak ama biraz daha ince uzun ve parlıyor bakın. Yani bu ağacın özelliği de bu. Diğer çeşitleri zaten genel itibariyle biliyorsunuz. Ee, bir şey dememe gerek yok. Yine de soranlara diyeceğim budur. Pardon, bakın bu e, bunu söyledim. Rit'in yaprak yapısını söylemeyi unuttum. Hemen yanındaki Rit'ti zaten. Bunun yap meyveleri yuvarlak. Bakın yuvarlaktır bu. Bu Rit dediğimiz. Bakın Pinkerton'a ne kadar benzer bu da. Bunun da kenarları fırfırlı. Yapraklar Pinkerton'a çok benzer. Şimdi benim diyen usta bu ağaçta meyveyi görmeden Pinkerton'la Rit'i meyvesi yaprağını kolay kolay ayıramaz. Bu ağaçlarım benim on beş yaşında arkadaşlar. on beş senedir ben bu ağaçları takip ediyorum. Ben dahi fotoğraflarda bazen seçemeyebiliyorum. Sizler bana sağ olun, teşekkürler usta diyorsunuz ama fotoğraflar insanı yanıltır. Canlı bakmak lazım diye boşuna söylemiyoruz. Bakın yuvarlak. Ha, bu ağaçta meyve mi? Bana göre on numara bir ağaç. Ama işte lezzet yok. Yani burada sadece kendi ticarimizi kullanmaktan da alıcıya düşürmek zorundayız. Bir Washington portakala benzer bir meyvesi oluyor. Meyveler iki yüz ile dört yüz elli grama kadar çıkabiliyor. Herkese bereketli yıllar olsun. Hayırlı günler olsun. Hayırlı bayramlar şimdiden. Allah'a emanet olun.